Uranüs üçüncü evde. Buradaki yerleşim kişinin zihniyeti için yararlıdır ve ona mesleğinde ilerlemesinde yardım eder. Bulunduğu meslek uğraşanlarının dikkatini çekmesini sağlar. Bir yazar veya sanatçı olarak hizmet edecek bir kişilik kazandırır. Sanatçı ve oyuncuyu birbirinden ayırt etmek gerekir. Sanatçı toplum için yararlı işler yapar. Oyuncu sadece para kazanmak için uğraşır. Kabiliyeti kendisine özgüdür. Ne istediğini bilir ve bunları ekseriya acı ve kinayeli kelimelerle açıklar. Bu durum aklı zayıf kişilerde şok yaratır. Fakat kişiyi kendinden kuvvetle korkulan birisi yapar. Çocukluğunda kişiyi yetiştirmek oldukça zordur. Ebeveynleri bu çocukla nasıl başa çıkacaklarını merak eder. Üzülmek yersizdir. Çünkü Uranüs kötü yerleşmedikçe çocuk yaşama damgasını vuracak bir duruma ileride gelecektir. Bu konum aynı zamanda yolculuk göstergesidir ve kişi uzun bir zaman için aynı yerde kalamaz. Gezerken iş yapan, iş yaparken gezen tiplerden birisidir. Gezmeyi sever.